Merhabalar sevgili dostlar. Nurgül Düzenli ile Astroloji kanalıma hoş geldiniz. yirmi beş otuz bir Ocak haftalık burç yorumlarını aktarmak üzere karşınızdayım. Bu haftanın ana gündeminde ne var arkadaşlar? Aslan Dolunayı var. Aslan Dolunayı Perşembe günü gerçekleşecek. yirmi iki on altıda gerçekleşecek. dokuz derece Aslan'da gerçekleşecek arkadaşlar. Ee, bu dolunayın bizlere verdiği etki sabit nitelikte olduğu için uzun süredir var olan bir konuyla alakalı sonuç alma, bitirme enerjisi hakim olacak. Aslında dolunaylar genel olarak her şeyin daha görünür olduğu zamanlar olduğu için daha artık idare etmek yerine harekete geçmek ve eylemde olmak üzere bizim planlar yaptığımız ve uygulamaya başladığımız bir süreci işaret eder. İşte tam da öyle bir zaman olacak çünkü Mars-Uranüs kavuşumu da bu dolunaya bir tek kare enerjisiyle bağlanacak. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar bir şeylere çok kızacağız, bir şeylere çok tepki vereceğiz, bir şeyler bizi çok rahatsız edecek. Tabii ki ana gündemleriniz ne olabilir diye baktığımızda burada aşk konuları olabilir, çocuk konuları olabilir, ekonomik konular, işle ilgili konular olabilir arkadaşlar burada. Diğer taraftan da burada Dolunay haritasına dikkatimi çeken Hygeia asteroidi var. Bu da sağlıkla alakalı bir gündemin olacağını işaret etmekte. Sağlıkla ilgili bir şeyin sonucunu alması diyebiliriz. Ancak burada biraz sert etki var. Yani biraz sağlıkla alakalı beklediğimiz bir haber değil de hoşumuza gitmeyen bir haber karşımıza da gelebilir. Genel olarak, toplumsal olarak diyorum tabii ki bunda. Bireysel olarak da e, sağlık olarak dikkat edecek e, kişiler de dediğim gibi sabit burçların e, dokuz derece civarı olan arkadaşlarım sağlık olarak da yine kendilerine dikkat etmelerini öneriyorum. Şimdi tabii yirmi sekizinde bir dolunay gerçekleşecek dedik ama yirmi altısında onun öncesinde bu Güneş-Uranüs karesi var. Yani aslında biz haftanın ilk günlerinde de Güneş-Uranüs karesini hissedeceğimiz için burada biraz daha otoriteyle ilgili isyan duygusu, babayla ilgili veya işte devletle ilgili, patronlarla ilgili tepkisel durumların oluşabileceği etkiler var. Yani Aslan Dolunay'ını biz haftaya yayılan bir etkiyle hissediyor olacağız arkadaşlar. O nedenle eğer ki bir gündeminiz varsa bu dönem daha net kararlar alabilirsiniz. Yani kimse kimseyi idare edecek durumda olmaz bu ıı, dolunayla birlikte. E, sonuç alacak bir konunuz varsa sonuç alırsınız. E, hızlanırsınız da, bitirme enerjisi çalışır ama aynı zamanda sistemsel olarak, elektronik ola-, olarak olabilir, yine sosyal medya, yayıncılık, teknolojik konularla alakalı sorunlar da gündeme gelebilir. Toplumsal olarak da yine arkadaşlar maalesef ki deprem riski hala devam etmekte. Bu dolunay oldukça dinamik etkiler. Yine yangınlar, patlamalar, bunlarla alakalı gündemleri getiriyor. Tabii ki çok sevimli konular değil arkadaşlar ama bu açının etkisi e, astrolojide geçen e, etkisi tamamen bundan ibarettir. Yangınlar, patlamalar, kazalar, doğal afetler, depremleri e, işaret eden açılardır. O yüzden bu dolunayda da biz yine e, depremi konuşuyor olacağız. Umuyorum ki daha e, küçük bir şekilde olur ve bu açıda bu şekilde e, geçmiş gitmiş olur. Tabii ki yine ekonomik bir çalkantı var arkadaşlar. E, çok da düzene gireceğimiz bir e, süreçten bahsedemeyiz zaten ekonomik olarak. E, değer kaybı, yani, e, ani iniş çıkışlar var tabii ki, radikal iniş çıkışlar var, e, ekonomik konularla alakalı ama, e, bir şeylerin de değer kaybı olması devam etmekte. Evet, genel olarak baktığımızda, e, genel olarak Aslan, e, Dolunay'ın etkisinde olacağız. Ancak Merkür Retrosu da başlayacak ayın otuzunda. Merkür Retrosu'nu çok uzun uzun anlatmayacağım. Biliyorsunuz ki Merkür Retrosu iletişim sorunlarını getiriyor. E, çünkü bunun için ayrı ayrı ben videoları tek tek burçlar bazında anlattım. Onu da bir önceki videomdan dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Merkür Retrosu otuzunda başlayacak, otuz Ocak'ta başlayacak. yirmi bir Şubat, hatta yirmi iki Şubat'a kadar devam ediyor olacak. E, bu uzun etkileri diğer videolarımda da, e, bol bol aktarıyor olacağım. Ben burada, e, bu videomda biraz daha Aslan Dolunay'ını sizlere aktarmak istiyorum. Evet arkadaşlar, burç bazındaki değerlendirmelerine geçebiliriz. Bu hafta dediğim gibi, e, artık karar alıyoruz. Bazen sinirleniyoruz, bazen öfkeleniyoruz ama bir şekilde, e, tepkilerimizi çok da yönetebileceğimiz bir süreçte olmayacağız. Aynı zamanda dolunay civarı günlerde uykusuzluklar, e, gündeme gelebilir. Çünkü içten içe bir şeye kızarken, e, rahat bir uyku, e, uyumak zor gelebilir arkadaşlar. Rüyalar da artabilir. Biraz korkulu rüyalar da olabilir. Şimdi burç yorumlarına geçelim. Birçok arkadaşım burç yorumlarını bekliyor. Burç yorumlarını anlatmaya başlayalım. Evet, öncelikle koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Biliyorsunuz ki yükselen burcunuza göre de dinlemeniz gerekmekte arkadaşlar. Şimdi koç arkadaşlarımın beşinci evinde bir dolunay gerçekleşecek. Bu ne demek? Ee, ilişkilerle ilgili, aşkla ilgili bir karar alma, bir bitiş olabilir. Sorunlu bir aşk gündeminiz varsa bununla alakalı olarak, e, bitiş enerjisi hakim olabilir. Ve aynı zamanda çocuklarla alakalı biraz, e, tepkileriniz yoğun olabilir. Çocuklara kızgınlıklarınız, e, olabilir. Tabii ki buradaki bu dolunay enerjisi aynı zamanda sosyal gruplar enerjisine de yansıyacak arkadaşlar. Arkadaşlıklarınızla alakalı bir pürüzünüz olabilir. İletişim sorunları olabilir. Kalabalık gruplarda, e, bazı kişilerle tartışmalarınız gündeme gelebilir ve aynı zamanda para harcamasına da, e, dikkat etmenizi öneririm. Plansız para çıkışları da gündeme gelebilir. Evet, sıradaki burcumuz boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Tabii ki sabit bir burç olarak boğa arkadaşlarım için oldukça önemli bir hafta. Hatta önemli bir yıl diyoruz değil mi? iki bin yirmi bir yılı oldukça önemli sabit burçlar için. Şimdi bu arkadaşlarım için, özellikle dokuz derece civarındaki bu arkadaşlarım için dördüncü evlerinde bir dolunay gerçekleşecek. Bu ne demek peki? Aile, yuva, yaşadıkları yerle ilgili. Hane içerisinde bir tartışma olabilir. Evle ilgili bir takım konularla, sorunlarla, streslerle uğraşabilirler. Anne babayla ilgilenmek gerekebilir veya bir taşınma, bir yer değişimi, yani hayatınızla ilgili köklü bir karar alma dönemi de diyebiliriz. Tabii ki bu alacağınız karar hayatınızın genelini in-, ilgilendiriyor ama Mars'ta sizin burcunuzda olduğu için bir kızgınlık sonucu olabilir arkadaşlar bu. Çünkü sizi harekete geçirici bir, e, gündeminiz var.
Bazı kişiler için de iş konularıyla ilgili olabilir. Hmm, işinizle ilgili beklediğiniz bir gündeminiz var. Ee, o kararı alamıyorsunuz. Onunla ilgili de bu dolunayla birlikte belki bir tartışma sonucunda radikal bir karar alabilirsiniz. Beklediğinizin ka-, yani belki de hak ettiğinizin karşılığını alamama sonucunda bir tepkiniz olabilir. Bir yön değişimi gündeme gelebilir boğa arkadaşlarım için. Evet, yani bir karar alıyorlar boğalar, e, bu hafta arkadaşlar. Evet, sıradaki burcumuz ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. İkizler arkadaşlarım için üçüncü evlerinde bir dolunay gerçekleşiyor. Kardeşlerle ilgili, akrabalarla ilgili, e, biraz gerginlikler olabilir, iletişim sorunları olabilir. En yakınlarıyla ilgili, belki de komşularınızla ilgili, e, bir tartışma, e, olabilir veya bir eğitimle ilgili bir sonuca varma, bir bitiş olabilir. Yani sizin aslında biraz daha fikirlerinizin daha net bir şekilde duyuracağınız bir haftada olacaksınız. Aynı zamanda biraz içten içe, geri planda sizi kızdıran, e, bir durumun olduğunu söyleyebiliriz. Veya işte geri planda birilerinin, e, dedikodusuyla alakalı bir gündeminiz olabilir. Çünkü Uranüs sizin on ikinci evinizden geçtiği için bu sizin biraz içten içe duygularınızı, e, yön değiştirtiyor. Ani tepkisellik olabiliyor arkadaşlar. Buna dikkat etmenizde fayda var. Veya bazı ikizler arkadaşlarım bir yolculukla ilgili bir karar verebilirler. Yani bir, e, bir yere gitme, bir seyahate gitme, uzaklar, şehir dışı ile alakalı bir, e, karar verme noktasına gelebilir ama bu karar biraz da istedikleri gibi olmayabilir. Biraz zorlanma enerjisiyle olabilir. Yani aslında ikizler için bu dolunay iyi bir açı yapıyor. Bir karar alacaklar ama bu karar da onların faydasına olacak da diyebilirim. Evet. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Yengeç arkadaşlarımın ikinci evinde bir dolunay gerçekleşecek. Bu para gündemini açığa çıkartmakta. Maddi konularla alakalı olarak, e, bir durumunuz var. İşle ilgili bir durumunuz var. Bir parayla alakalı, e, karara varmaya çalışıyor olabilirsiniz. Veya bir harcama gündeme gelebilir. Beklemediğiniz bir harcama olabilir. E, ve bu harcama sizleri biraz daha bütçenizi, e, zorlayabilir arkadaşlar. Ve aynı zamanda, e, parayla alakalı uzun süredir beklediğiniz ama alamadığınız bir durum varsa bunu da artık alabilirsiniz. Yani bu dönem dolunay etkisiyle alabilirsiniz ama bu alacağınız, e, para da sizi, e, biraz, e, kızdırabilir aslında. E, tepkisel olacak durumlarla birlikte bu parayı alabilirsiniz. Diğer taraftan biraz daha aile sağlığıyla ilgilenebilirsiniz. Hassaslaşabilirsiniz. Biraz psikolojiniz gelgit yapabilir. Buna da dikkatli olmakta fayda var. Yani dikkatli olmak gerekiyor derken sizler tabii ki hep söylüyorum, duygusal bir burçsunuz. E, hassassınız. E, her olan duruma e, biraz daha, e, duygularınızla yanıt veriyorsunuz. O yüzden biraz mantığınızla hareket etmeniz gereken, biraz daha planlar, hedefler yapmanız gereken bir süreçtesiniz. Bu dönemi, e, o şekilde yaparsanız daha radikal kararlar alabilirsiniz. Çünkü bir durumla, işle alakalı bir şeyin kapanışı veya bir şeyin bitişi de olabilir.
Sıradaki burcumuz aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Evet, dolunayın başrol oyuncusu aslan arkadaşlarım. Hayatınızla alakalı bir karar veriyorsunuz. Tabii ki önemli bir gündeminiz yoksa da, e, bu durumu şöyle yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha dolunay civarı günlerde tepkileriniz yoğunlaşabilir, artabilir, bir şeylere kızabilirsiniz. Burada evlilikle, işle alakalı bir yön bulmaya çalışıyorsunuz aslında. Bir taraftan ikili ilişkiler cephesi, bir taraftan iş cephesi. Aslında radikal kararlar almak istiyorsunuz ama sizi durduran bir takım, uzun süredir durduran bir konunuz varsa artık bu dolunayla birlikte harekete geçiyorsunuz. Özellikle dokuz civ-, derece civarındaki aslan arkadaşlarım artık, e, harekete geçiyorlar ve karar alıyorlar. Özellikle işiyle ilgili bu dönem onları yoran bir konu varsa, e, tepkilerini daha direkt ifade edebilirler. E, ve aynı zamanda bazı aslan arkadaşlarım imajını değiştirmek isteyebilirler, dış görünüşünü değiştirmek isteyebilirler. E, bu dönem çok tavsiye etmiyorum. Yani o dürtü gelebilir size ama bu dönem çok tavsiye etmiyorum. Dolunay etkisiyle bunu yapmanızı, e, biraz daha, e, zamana bırakmanızı, e, sonraki haftalara bırakmanızı tavsiye ederim. Ama ne yapabilirsiniz? Diyete başlayabilirsiniz. Dolunaydan sonraki günlerde. Aslında bütün burçlar için bu gere-, e, geçerli. Ama aslanlar için çok daha yoğun bir şekilde, e, geçerli diyebilirim. Evet. Bazı aslanlar da bir ilişkiyi bitirme kararı da alabilirler. Onu da, e, söyleyelim arkadaşlar. Bu herhangi bir ikili ilişki de olabilir tabii ki. Bununla alakalı bir sonuç alma durumu da olabilir. Sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Başak arkadaşlarım için on ikinci evlerinde bir dolunay gerçekleşecek. Geri planda bir durum. Rüyalarında artışlar olabilir. İçten içe bir şeye kızıyor olabilirler. Sağlıkla alakalı olabilir. Sağlıkla ilgili bir konuyla ilgileniyor olabilirler. Bununla ilgili bir sonuç alma olabilir. Başak arkadaşlarımın bu dönem sağlığında özenli olmasını öneriyorum. E, gerekli kontrollerini yaptırmaları iyi olabilir. Aynı zamanda işle alakalı olarak da bir karar verebilirler bu dolunayla birlikte. Başakları biraz içten içe tedirgin edecek bir dolunay süreci. Birine kızabilirsiniz. Belki bir işte erkekle ilgili, belki bir babayla ilgili, e, veya patronla ilgili. Kızabilirsiniz ama bu kızgınlığınızı çok da kolay ortaya çıkarmayabilirsiniz. Bastırılmış bir, e, duygu durumunuz olabilir bu dönem. E, yine sizin için de e, diyete başlamak için veya sağlıklı beslenmeye başlamak için de, e, yine uygun bir dönem olacak. Dolunaydan sonraki günler bir durumu bırakma enerjisi olabilir. Bu bırakma, e, Yani size zararı dokunan bir, e, yiyecek, içecek, bunlarla alakalı bir konu olabilir. Yine diyete başlamak olabilir, sigara olabilir, e, kilolardan kurtulmak olabilir dediğim gibi. E, bunlar da dolunayın sizin için en faydalı kullanımı olacaktır elbette ki. Evet. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım. on birinci evinizde gerçekleşecek olan bu dolunay. İkili ilişkileriniz, arkadaşlıklarınızla alakalı bir gündem getiriyor. Sosyal gruplarla alakalı olarak veya aşk hayatınızla ilgili bir şeyin sonucunu alma, bitirme noktasına geliyor olabilirsiniz. Tabii arkadaşlara da biraz tepkiler de olabilir bu dolunayla birlikte. Onlarla bir yol ayrımı olabilir. Bazı terazi arkadaşlarım için bir para çıkışı, para harcaması gündeme gelebilir. Özellikle başkasının parasıyla alakalı. Bu başkasının parası dediğimiz nedir? İşte krediler, bankalar, borçlar, miras, nafaka, bunlarla alakalı bir gündem varsa beklediğiniz gibi sonuçlanmayabilir. Sağlıkla alakalı sizinle dikkatli olmanızı öneririm. Bu dönem biraz daha bedensel hassasiyetler de yaşayabilirsiniz. Bir flörtle alakalı gündem varsa eğer ki, sorunlu olan bir ilişki varsa dediğim gibi bu ilişki bitebilir. Bazıları için de şöyle çalışacak tabii ki, bazı terazi arkadaşlarım için de çocuklarıyla ilgili bir karar alabilirler. Çocuk konularıyla alakalı bir e, karar alabilirler. Bazıları da tabii ki bu dolunayla birlikte çocuk haberi de alabilir. Yani aslında dolunay diye bu haberler gelmeyecek diyemeyiz. Çocuk haberleri de gündeme gelebilir. Çünkü dolunaylar aslında uzun süredir beklenilen bir durumun açığa çıkması olduğu için artı eksi yönleriyle de çoğu zaman hayatımızda kendini göstermekte arkadaşlar. Evet, sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Şimdi akrep arkadaşlarım için e, sabit burç akrep arkadaşlarım. O yüzden bu süreç oldukça önemli. Bu dolunay onlar için kariyer alanlarında etkili olacak. E, işiyle alakalı e, bir durumla alakalı karar verme noktasına, bir bit-, bir şeyi bitirme noktasına, ani tepkiyle bir durumu, köklü bir şeyi kapatma noktasına gelebilirler. Ee, aynı zamanda tabii ki bu hayatın her yönüyle ilgili de olabilir. Aynı zamanda işte aile, ev, yuva, belki evlilikle alakalı bir şeyi keskin bir şekilde kapatma enerjisi çalışabilir. Veya uzun süredir üzerinde çalıştığı bir proje varsa onunla ilgili bitiş enerjisi olabilir ama yine de burada tepkilerini kontrol etmekte zorlanacakları bir dönemden, e, bahsediyorum ben, e, akrep arkadaşlarım için. Aynı zamanda Merkür Retrosu falan da başlayacak. E, biraz enerjitik olarak dalgalanacakları dönemden geçiyorlar. E, kontrolü bırakmalarını tavsiye ediyorum. E, değişime güvenmelerini tavsiye ediyorum. Mutlaka ki sistem onlara da ödüllerini ilerleyen zamanlarda getirecektir. Evet.
Yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarım. Şimdi yay arkadaşlarım için gündemde ne var? dokuzuncu evlerinde gerçekleşecek olan bir dolunay var. Bu onlara iyi bir açı yapıyor arkadaşlar. Yaylar için bir şeyler başlıyor. Ee, ama bu başlangıçlar e, aslında bir bitişten sonra gelen, yani bir şey keskin bir şekilde e, karar verme noktasına geliyorlar. Uzaklar, yurt dışı, şehir dışı, eğitim, yolculukla alakalı olarak bir şeyin bitişi olabilir. Bir şeyin, yani mesela bir eğitimle ilgili bir mezun olma durumu gibi buna benzer durumlar da olabilir. Aynı zamanda sağlıklar, sağlıkla alakalı gündemleri devam etmekte. Kendi sağlığı olabilir, çevresinin sağlığı olabilir, uzak akrabalarının sağlığıyla alakalı olabilir. Bunlarla alakalı bir takım stresleri özellikle dolunay civarında e, gündeme gelebilir. Yani aslında bir taraftan akraba e, alanı tetiklenmekte, bir taraftan sağlık alanı tetiklenmekte. Biraz, burası biraz daha e, işte anne, baba, akraba bunlarla alakalı sağlık sorunlarını getirebilir. Aynı zamanda iletişimlerinin de değişeceği bir süreç. Yani yayların biraz daha iletişim şeklinin değişeceği de bir süreç. Biraz daha fikirlerinin güncelleneceği bir zaman dilimi diyebilirim. Burada tabii ki yine aşkla ilgili bir şey söyleyemiyoruz yaylar için. Eğer sorunlu bir ilişki gündemleri varsa da bununla ilgili de net kararlar alabilirler. Evet. Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Oğlak arkadaşlarımız için gündemde sekizinci evinde bir dolunay var. Bu alan para alanı. Parayla alakalı olarak bir gündeminiz var. Bir kredi alabilirsiniz, bir yatırım yapma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Miras, nafaka, kredi bunlarla alakalı bir durumun sonuçlanması olabilir. Ancak bu sonuçlanan durum sizi çok mutlu etmeyebilir. Ee, biraz stres olabilirsiniz parayla ilgili. Plansız harcamalar gündeme gelebilir. Belki de bir çocukla alakalı, çocuğunuzla ilgili bir harcama durumu olabilir. Ee, bazılarının ilişkilerle ilgili, partnerle ilgili para çıkışı da gündeme gelebilir. Oğlakların bu dönem iş konularıyla alakalı da bir karara da varabilirler. Yani maddi olarak dengeyi sağlamakta zorlandığınız bir dönem olabilir. Ee, tavsiyem e, parayla ilgili kararlar alın ee, sevgili Oğlak arkadaşlarım. Planlar yapın, hedefler belirleyin. Çok karamsar yaklaşmayın e, bu dönem. Çünkü sistem aslında sizin para alanlarınızı güçlendirmek istiyor. Daha büyük bir resimden bakarsak eğer ki. E, eğer ki sıkıntılı bir süreç varsa onu tamamlayıp kapatıp yeni bir plan yapma yolculuğuna çıkabilirsiniz. Evet, sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kovalanlar. Evet, Kova arkadaşlarım da elbette ki bu dolunay sürecinde oldukça e, önemli etkilerde olacak. Çünkü ikili ilişkiler alanında bir dolunay yaşayacaklar.
Aşk ilişkisi, evlilik, ortaklıklar, burada bir e, ayrışma enerjisi var. Bir durumu kapatma, belki de arkadaşlıklarla alakalı bir şeyle ilgili net kararlar alıp kesip atma durumuna gelebilirsiniz. Daha çok tepkileri üzerinize çekeceğiniz durumlarınız olabilir. Veya bir proje üzerine çalışıyorsanız, uzun süredir çalıştığınız bir gündeminiz varsa bunun artık sonucuna varma, sonuç alma noktasına da gelebilirsiniz. Bazı kova arkadaşlarım da yer değişimi, iş değişimi, adres değişimi de yine gündeme gelebilir. Ee, Aslan Dolunay'ı e, sizleri e, biraz daha karşınıza ego yapan kişileri de çıkartabilir veya siz de bazı konularda ego da yapabilirsiniz. Buna dikkatli olmanızı öneriyorum sizin için. Ee, yeni bir ilişkiye başlamak için de yine uygun bir zaman diliminde olmayacaksınız ama radikal bir karar sizi bekliyor. Evet. Sıradaki burcumuz ise ve hatta son burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Evet, balık arkadaşlarımın altıncı evlerinde bir dolunay gerçekleşecek. Bir işle alakalı olarak bir karar alınabilir, e, yön değişimi olabilir. Diğer bir konu işte hizmet ettiği alanla ilgili de olabilir, hizmet ettiği alanın değişmesi olabilir. Veya sağlıkla alakalı da e, biraz bedensel hassasiyetler olabilir. Çünkü altıncı evinizdeki bir dolunay sizi E, sağlığınızı tetikleyeceği için. Bu sağlık yine akraba sağlığı da olabilir, kardeş sağlığı, işte yakınlarınızın sağlığı, arkadaş sağlığı da olabilir. Yine kendinizle ilgili de e, bu dönem e, gündeme gelebilir. Ve aynı zamanda sizler için de yine geri planda içten içe e, bir durumunuz var, e, bir şeylere kızıyor olabilirsiniz, e, tepkileriniz olabilir. Zaten Merkür Retrosu'nda yine on ikinci evinizde yaşayacaksınız. E, İçten içe verdiğiniz tepkileri artık yavaş yavaş bu dolunayla birlikte dışarıya çıkartmaya da başlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok duygusalsınız, çok hassassınız. Ee, ancak o içerideki duygusal dalgalanmaları da artık biraz daha yüzeye çıkartıyor olabilmeniz gerekiyor. Ee, eğitimle ilgili sorunlarınız olabilir, iletişimle ilgili sorunlarınız olabilir. Dedikodular duyabilirsiniz ve bunlar biraz canınızı sıkabilir, ee, bu süreçte diyebilirim. Ama sizler için bu dönem bir şeyleri öğrenmek açısından da daha faydalı olacaktır. Kendinize katkı sağlayacaktır. Biraz daha inançlarınızı, ufkunuzu geliştirirseniz sistem size biraz daha faydalı etkilerini de getirmeye başlayacaktır. Evet arkadaşlar, on iki burcumuzu tamamladık. Bu haftada genel olarak etkilerimiz böyle yirmi beş otuz bir Ocak haftasını da yorumladığımızda yine çok iç açıcı şeyler söyleyemedik. Bu dönem böyle arkadaşlar. Yani Şubat'ın ilk haftasına kadar özellikle on yedi Şubat civarında Satürn-Uranüs karesi de gerçekleşecek. Biliyorsunuz ki yıllık videoları burç bazında tek tek anlatmıştım bu süreci. Ocak Şubat oldukça gerilimli demiştim. Tabii bazılarınız hızlandı, bazılarınız sadece içten içe yaşıyor bu tepkiselliği. Ee, yani e, genel olarak dalgalanmalar var ama şu an daha çok Sabitlerin ilk on derecesindeki olan arkadaşlarım daha çok tetik alıyor. Bazıları da hani bu konuda herhangi bir gündem yaşamıyor olabilirler. Ama bu dönem e, maddi konularla alakalı olarak alacağınız kararlarda e, fevri e, çıkışlar yapmamaya özen göstermenizi diliyorum. Umuyorum ki bu süreç e, hepimizin adına, e, tüm insanlık adına güzel sonuçlar getirir arkadaşlar. Herkese e, faydayla e, güzellikler getirmesini diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.